Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Yerli otomobil TOGG'dan yeni model açıklaması. Değerli izleyenler, Türkiye'nin yerli otomobil projesi TOGG'da önemli bir gelişme daha yaşandı. Yerli otomobil TOGG'da C segment sedanla ilgili çalışmalara başlandığı açıklandı. TOGG CEO'su Gürcan Karakaş, çalışanların %24'ü kadın, bunda hedefimiz %30 civarında. %44'ün üzerinde master ve doktora tecrübesi olan arkadaşlarımız var. Övündüğümüz konulardan bir tanesi de yurt dışında çalışan 27 arkadaşımızı ülkemize geri kazandırdık dedi. Karakaş, C segment sedanla ilgili çalışmalarında başlandığını duyurdu. TOGG CEO'su Gürcan Karakaş'ın Uluslararası Otomotiv Mühendisliği Konferansı'nın ikinci gününde konuştu. Karakaş yerli otomobil çalışmaları hakkında bilgi verirken 2023'ün ilk çeyreğinde C segmentindeki SUV aracın piyasaya lanse edileceğini söyledi. Çalışma ekibi hakkında bilgi veren TOGG CEO'su Gürcan Karakaş, mobilite ekosistemimizde ihtiyacımız olan yetkinliklerinin büyük kısmını ortaklarımızla birlikte hayata geçirebiliyoruz. Sadece Türkiye'den değil, konunun uzman ekibini dünyadan topladık. Sadece otomotiv dünyasından değil, farklı alanlardan ve savunma sanayisi tecrübesi olan arkadaşlardan oluşturduğumuz bir ekibimiz var. Küresel tecrübenin önemine de inandığımız için ortalama çalışmamız 12 yıl. Seçtiğimiz arkadaşlarımızın da uluslararası tecrübesi var. Çalışanların %24'ü kadın. Bunda hedefimiz %30 civarında. %44'ün üzerinde master ve doktora tecrübesi olan arkadaşlarımız var. Övündüğümüz konulardan bir tanesi de yurt dışında çalışan 27 arkadaşımızı ülkemize geri kazandırdık. Listelerini bizim belirlediğimiz ve dışarıdan hizmet olarak aldığımız 250'ye yakın mühendis projelerimizde bize destek vermekte. 2022'nin son çeyreğinde seri imalata hazır şekilde tesislerimizi kurguluyoruz. 2023'ün ilk çeyreğinde de C segmentindeki SUV aracımızı piyasaya lanse edeceğiz. C segment sedanla ilgili çalışmaların da başlandığını söyleyebilirim şeklinde konuştu. Mühendislikte hangi aşamada olunduğu konusunda bilgiler veren Karakaş, 3 boyutlu modellerimizi, simülasyonlarımızı ve analizlerimizi tamamladık. Fonksiyon testlerimize başladık. Bunun için Türkiye'de yaptığımız prototipleri de kullanmaya başladık. Bu bize korona döneminde bize hız kazandırdı. Bilgi transferinin oluşmasında bizi destekledi. Yavaş yavaş bu sürecin içerisinde çarpışma testlerimiz ve kış testlerimizle de ilerleyeceğiz açıklamasında bulundu.